Merhaba arkadaşlar. Muhasebe ve Ticaret isimli kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere kanal ile ilgili bir takım bilgiler aktararak başlamak istiyorum. Neden bu şekilde bir kanal kurma ihtiyacı duyduk? İlk olarak buradan başlayalım. Günümüzde doğru bilgiye ulaşmak çok zor. İnternet işlerimizi kolaylaştıracak gözüyle baktığımız bu küresel dönemde o kadar çok bilgi kirliliği var ki affınıza sığınarak söylemek istiyorum. Tabiri caizse delinin biri kuyuya bir taş atıyor. Hep birlikte bilginin doğru ve güvenilirliğini araştırmadan arkasından gidiyoruz. Sizlere vermiş olduğumuz hizmette doğru ve güvenilir kaynaklarda yerine göre ilgili bölümlerin uzman arkadaşlarından destek alarak videolarımızı oluşturacağız. Çıkmış olduğumuz bu yolda bilgi paylaştıkça çoğalır ilkesi esas alarak tamamen ücretsiz destek ve yardımcı olacağımızı kanalımız adına söz veriyoruz. Sizlerin de değerli vakitlerini fazla almamak adına bizlere destek vermek için abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Kanalımızın hedefleri neler? Öncelikle sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Muhasebe sektöründe yıllardır deneyim kazandığımız için bu sektörde nitelikli eleman eksikliği ve bilgi eksikliğini gidermek amacıyla genel muhasebe, ön muhasebe elemanı gibi nitelikli personel yetiştirmek ve mali müşavirlerin cep sözlüğü gibi istedikleri bilgilere kısa kısa videolarla ihtiyaç duydukları A'dan Z'ye her konuyu ele alacağız. Büyük ölçekli yatırımcıların yatırımlarını yaparken devletin sunmuş olduğu destekler, daha doğrusu yatırım teşvikleri, bunlardan ne ölçüde yararlanabilecekleri hakkında konuları ele alacağız ve güncel destekleri sürekli yayınlayacağız. KOSGEB'in sunmuş olduğu geleneksel ve ileri girişimcilik desteklerini baştan sona kadar detaylı şekilde ele alacağız ve işletmelerin yararlanma şartları hakkında bilgiler paylaşacağız. Mali müşavirlik staj başlatma ve yeterlilik sınavlarına ilişkin konuları anlatacağız. Güncel S G K vergi teşviklerinden bahsedeceğiz.
Güncel ticaret taktikleri, işletme sürdürülebilirlikleri hakkında konulara değineceğiz. Sizlerin de destekleri sayesinde kocaman bir aile olup yeri gelecek iş bulacağız. Yeri gelecek işletme kuruluş destekleri ile işletmelerin kuruluş aşamasında ihtiyaç duydukları finansmanı sağlayacağız. Sağlıklı ve sürdürülebilir olmalarını sağlayacağız. Videolarımızı izleyerek bizlere tavsiyede bulunan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Aklınıza takılan herhangi bir soruda bizlere muhasebe dünyası iletişim et gmail nokta com adresinden yedi yirmi dört iletişime geçebilirsiniz. Sizlere en iyi hizmet vermek için sürekli kendimizi güncelleyeceğiz ve sizlerin en doğru bilgiye en kolay yoldan ulaşmasını sağlayacağız. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle, saygılarımızla.